Selamlar dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine Ranch Simulator'deyiz ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fakat bugün farklı bir konumuz var. Biliyorsunuz arkadaşlar, Kurban Bayramı geldi çattı ve kurban alışverişleri başladı. Biz de yani mal sahibi olduğumuz için çok şükür çiftlik kardeşimle Erdem'le beraber hayvanlarımızı satılığa çıkardık, ilanlarımızı verdik ve müşterilerimizi bekliyoruz. Erdem hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk kanka.
Ne yapıyorsun abi, iyisin?
İyi takımları giydik.
İyi abi, takımları giydik, sonuçta biz müşterilerimize değer veririz.
Bayramlık işte.
İnşallah bakalım, bir iki telefon aldık arkadaşlar. Müşterilerimiz yavaş yavaş gelecek. Nasip olursa yolunu bekliyoruz.
Gel la bir bayramlaşalım.
Bayramlaşalım, gel kardeşim gel, şöyle yanından öpeyim şöyle. Oh.
Muah, muah.
Ah kardeşim benim. Biz yani yediğimiz içtiğimiz çocuklarımıza ayrı gitmez yani arkadaşlar. O yüzden böyle bayramlaşıyoruz. Yani valla
Kanka bayram harçlığım nerede? <laughs>
nerede, dur bir dakika, şuradan ya gel, dön arkana dön. Dön, çekil.
Süt olarak mı verdin?
Çekil, yok. İneği görmedim, dur. Dur bakma. Şöyle şuradan çıkarayım.
<laughs>
Heh. Buyur kardeşim. Buyur. Şöyle 200'lük banknot.
Nerede lan? Ha, oğlum ben de ya gene bug'a girdim.
Heh, heh. Evet. Ben de istiyorum.
Neredesin? Ha.
Ben de istiyorum bayram harçlığı. Ver bakayım. 200'lüğü aldın valla.
Dur. Dur. Dur şöyle takılıyorum oradan.
Tamam hadi bakmıyorum, hadi çıkar bakayım. Kesin 1 lira verecek.
Dolarlar çıkar.
Hiç sanmıyorum arkadaşlar. 10 kuruş falan verir büyük ihtimal.
Neredesin lan? Ha. Al kanka. Yarım dolar.
Oğlum ineğe verdin lan. Oğlum ineğe verdin lan. Ben buradayım alo. Dur gel lan.
Oğlum yine ineklerden bug'a girdi herhalde ya. Bir oraya gidiyorum bir oraya gidiyorum ben de.
He. He. Ulan var ya, tamam hadi sağ ol, hadi sağ ol. İyi. Vallahi şimdi müşterilerimiz de gelmek üzeredir arkadaşlar. Bekliyoruz şu an, yollarını gözlüyoruz. Gel gel. Abi satışları başlattık. İnşallah nice kurban bayramlarında diyerekten. Evet, müşterilerimizi bekliyoruz.
Caciki müşteriler geliyor hadi.
Evet.
Çıkın çıkın gelin.
Tamam. Evet, müşterileri bekliyoruz. O ne lan? Telefon. Aha biri geldi. Aa gel gel, güzelce karşılayalım.
Aha kim geldi lan?
Yürü yürü yürü. Koşma koşma da korkmasınlar bizden. Evet, müşterilerimiz geldi. Şöyle kapıda karşılayalım. Silah indir kanka da. Aynen, ay, yanlış anlasın. Efendim hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Bulduk.
Jessica Bey isminiz?
Selamünaleyküm.
Jessica Bey ismi, Jessica mı hitap edelim, ne diyelim?
Jessica deyin, Jessica.
Jessica Bey ve BKT Bey aleyküm selam, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Valla öncelikle
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldin.
Kurban Bayramımızı tebrik ederiz. Yani nereden buldunuz bizim çiftliğimizi? Biz nereden irtibata geçmiştik sizlerle ya?
Sizin bir kanalınız var galiba. Biz oradan takip ediyoruz sizi.
YouTube'dan mı?
Evet.
Evet.
Eyvallah. Eyvallah. Çiftliği mi gördünüz orada? Nasıl oldu abi?
Evet, çiftliği gördük ve pazarlığa oturmaya geldik.
Ya tabii ki yani sonuçta pazarlık payı elbette var. Abi Kurban Bayramı'nda biz de müşterilerimize olanaklarımızı ardına kadar kapılarını açıyoruz. Erdem gel kanki. Dur Allah inekçim dur dur.
Kaçma lan.
Müşterilerimizi de davet et. Ben şunu tutuyorum. Gel buraya deli olan.
Mesela bu çok deli bir olandır.
Buyurun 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 buyurun.
Buyurun efendim, buyurun. Hoş geldiniz. Evet, görüyorsunuz yani hayvanlarımız burada hepsi fıtri yemlerle besleniyor. Basma yem yok bizde. <laughs> Böyle mi denir de bilmiyorum ama.
Biz bir dolaşalım.
Dolaşın abi, dolaşın. Şöyle gözünüze bir kestirdiğiniz varsa tabii yardımcı oluruz.
Dolaşın bakalım ya. Bakın istediğiniz gibi.
Bak güzel gibi.
Öncelikle şöyle bir bilgi vereyim BKT Bey, Jessica Bey, size şöyle bir bilgi verelim.
Evet.
Erdem, biz bu hayvanlarımızı, ineklerimizi, sığırlarımızı beslemek için bir kere en kaliteli yemi kullanıyoruz. Ve artı bizde hormon yok. Ondan sonra yapay yem dedikleri yapay yem mi, yapay gübre mi, onlardan da yok. Bizde her şey fıtri kardeşim. Burada emeğini çekiyoruz. Hatta YouTube kanalımızda çiftliğimizle alakalı videolarımızı izleyebilirsiniz. Benim adım üzerine açılı Okan Kızılpınar yazarsanız görürsünüz. Zaten görmüşsünüz de, zaten gelmişsiniz. Ama detayları orada mevcut. Ares ve Jessica Bey görüyorsunuz, hayvanlarımız bu şekilde. Hoşunuza gideni tabii seçebilirsiniz. Sorularınız varsa bize sorabilirsiniz. O şekilde söylemiş olalım. Yani bizi tercih ettiğiniz için ayrıca da teşekkür ederiz. Kanalımızdan bizi bulup geldiğiniz için. Evet, var mı gözünüze çarpan Ares Bey? BKT.
Evet Ares Bey, hangisini beğeniyorsun?
Abi, şu benim gözüme çarptı gibi biraz.
Hangisi? Şu mu?
Hangisi?
Aynen bu.
Bu bizim şeyimizdir yani. Şirin kızımızdır. Bunun adı Karamel. Küpe takmadık, adını koymadık ama biz Erdem'le hepsini neredeyse biliyoruz. Karamelimiz güzeldir tabi. Size kalmış. Değerlendirelim diyorsanız tabi.
Ne kadar diyorsunuz buna?
Buna mı? Erdem. Şöyle bir kenara geçelim.
Valla,
Yağmur başladı. Gelin, ıslanmayın. Islanmayın. Islanmayın. Buyurun efendim. Yağmur başladı bir anda. Evet Erdem, ilk sözlerini sen söyle. Ben de akabinde konuşurum.
valla mağazadaki fiyatı 2000 dolar.
Evet, A101'de direkt içinde satıyorlar bunu canlı canlı. Ondan bahsediyor.
Aynen. Biz de işte anlaşırız ya bakalım. Bakalım sen ne diyorsun? 2000 dolar
Şöyle diyelim.
Erdem Bey, ben
verirsen kaça
Şöyle diyelim.
bunu 2000 dolara çiftlik satın alırım Erdem Bey.
veren bunları?
2000 dolar mı dedi? Evet.
Bence
2000 dolar ne Erdem
Aynen.
fazla biraz.
Bey?
Fazla.
Şöyle bakın.
<laughs>
Şöyle söyleyeyim.
1000 dolar.
Bu içlerindeki
Amerikan doları. <laughs>
bu ya Erdem Bey latife ediyor. Biz TL yani TL olarak satıyoruz. Biz açık ve net söyleyeyim Jessica Bey. Kurban ibadettir. Bu arada dostlar, hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun.
4000 dolar.
Hepinizin bayramınızı tebrik ederiz. Arkadaşlar da selam söylüyordur eminim.
Herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun.
Herkesin kurban bayramı mübarek olsun.
Herkesin Kurban Bayramı mübarek
İyi bayramlar.
Eyvallah.
olsun.
Eyvallah. Şöyle söyleyeyim. Yani tabii kurban ibadettir. Hakan Bey, role giriyorum tekrar. Şimdi Jessica Bey, tabii kurban ibadettir.
16 bin lira.
Uzatmadan, kısaltmadan, sündürmeden ben bir fiyat vereyim size. Bu hayvanımız yaklaşık kaç kiloydu Erdem? Şöyle bir notlarıma bir bakayım. Bir saniye. Şöyle defterimden.
Kanka valla ben biraz piyasayı araştırdım 16 bin lira.
Bir dakika, defterimden bakıyorum.
Bir tane ona.
16 bin lira. Bir bakayım.
Şöyle etine bakalım.
İki kişi gireceklerse işte kaç oluyor o zaman?
Şimdi bu hayvanı kantarda tarttık.
8 8 vermem lazım.
Kantarımızda tarttık. Evet. Şöyle söyleyeyim. Bu hayvanımız şuydu değil mi lan? <laughs> Şuydu. Gel gel.
İki kişi alacaklarsa 8 kişi. Ama 8 8 vermem lazım. 10.
Bekle, halledeceğim ben. Onlara artık onları kendi aralarında halletsin. Bana ne? Neyse. Şimdi Jessica Bey efendim,
E yani tabii. <laughs>
Evet.
şu hayvanımız, karamelimiz size yani olur fiyatını söylüyorum. Bakın. Pazarlık yapacak mısınız? Önce onu söyleyin.
Yapacağız tabii ki de.
Pazarlık yapacaksınız.
Tabii ki de.
O zaman açık ve net söyleyeyim. Bu hayvanı ben 20'den aşağı vermem. 20.000 TL.
Orta yol anlaşalım 15.
Yani şöyle söyleyeyim bakın.
15 anlaşalım.
15 çok öldürdünüz. Yani inanın.
Yok çok az.
Şimdi biz de buradan ekmeğimizi kazanıyoruz.
16, 17.
Şimdi 15 çok az oldu. Açık ve net konuşayım. Yani biliyorsunuz fiyatlar da arttı, zamlandı ki hayvanlarımızın yemleri çok pahalandı. Hani mazotun buluş falan filan bahane etmiyorum.
Aynen.
Onları biz hadi kendimizden çıkarmış olalım. Fakat dediğim gibi yemler çok pahalandı. Bize bakan yönü çok ağır oldu. O yüzden ben diyorum ki 18 olur. Siz ne diyorsunuz Ares Bey?
15.000 üstüne 500 kilo buğday.
İyi teklif lan Erdem. Dur bir dakika. 10 kaç?
Tamam.
Kaç kilo?
500 kilo.
500.
5000 kilo değil mi?
500 kilo.
5000 kilo.
Yok 500 direkt 500.
500.
500 kilo mu?
500 mü? Oo, oğlum bizimkiler günlük 200 200 tüketiyor zaten.
Olmaz. Ben aldım 5 ton. Kardeşim ben 5 ton anladım. Jessica Bey yani şöyle yapalım. 17.000 artı 500 kilo buğday. Nasıl? He, kabul mü? <laughs>
16.500 artı 300 kilo buğday.
Ama siz bizi zorluyorsunuz. Şimdi bak şöyle yapalım. Bir dakika, bir dakika.
500 kilo olsun buğday.
Bir dakika. One minute. Bir dakika.
16'nın üstüne.
Bir dakika kardeşim. Ne dedin Ares? Bir daha söyle kardeşim.
16'nın üstüne 500 kilo verelim.
Hayır oğlum, adam senden yüksek teklif yaptı.
Buğday.
16.500 artı 500 kilo buğday dedi.
Tamam.
300 dedim.
Olsun.
300 mü dedin? Ben de yanlış anlamışım.
Evet.
Güzel.
O zaman şöyle yapalım. Bakın. Düz 17'ye verin elinizi. 100 kilo da buğdayınızı alırım. Kabulse.
Buğday yok 17'ye okey.
Buğday var. 17, 50 torba buğday. Torba diyorum artık. 50 torba.
Tamam anlaşalım. Hadi el sıkışalım.
Anlaşalım. Verin elinizi. Tutun abi. Buyur Jessica Bey gelin. Jessica Bey buyurun abi ipini. Size bırakıyorum. Buyurun.
Evet.
İpi sizde. Aynen E'den. Karamel gel kızım. Gel kızım. Hayırlı uğurlu olsun. Beni takip edin. Beni takip edin. Efendim Allah ibadetinizi kabul etsin.
Geliyorum.
Güzel bir seçim. Buyurun gelin şuradan çıkışımızı yapalım. Gelin abi. Peki şunu sorayım size. Var mı etrafınızda tanıdığınız, ettiğiniz, eşiniz, dostunuz? Bekleriz yani. Dediğim gibi buyurun buyurun Hakan Bey, geçemedi mi? Ben yardımcı olayım. İpini erken verdim size.
Geliyorum. Geliyorum.
Tamam buyurun. Buyurun. Gelin efendim buradan çıkış yapalım. En güvenli yer. Dur kızım dur. Yavaş bize bir yol aç. Gel buraya. Bize bir yol aç. Gel kızım.
Yani görüyorsunuz biz uyguna veriyoruz. Normalde bunları 30-35'ten iteliyorlar, satıyorlar.
Bir <laughs> keselim. Kurbanımızı keselim. Kaç kilosu ya? Kaç kilosu et?
Evet.
Ona göre sizi tavsiye ederim
Evet.
Lan oğlum
insanlara.
Şu hayvanları Erdem tutar mısın?
geliyorlar.
Evet. Diğer kızlarımız da hemen çıkıyor. İneklerimiz. Gelin buraya. Şunları bir çekelim.
Oğlum bunlar gene buraya.
Dur. Dur dur. Bekleyin. Bekleyin.
Lan çıkıyorlar.
Bekleyin. Bekleyin. Açmayın kapıyı. İçeri girin Ares Bey. Ares Bey siz de yardım edin bize.
Ya oğlum bunlar niye kapı şu oluyor buraya saldırıyorlar? Vallahi şimdi sıkacağım bak.
Tut, tut Ares Bey. Onu da çek. Hakan çıksın. Erdem aç, çıkart Hakan. Aç. Çıksınlar.
Çık çık çık.
Diğer sokarız. Sokarız. Bırakın çıksınlar. Sıkıntı yok.
Lan. Ya.
Tamam. Sakin. Çıkar Hakan Bey. Heh.
Çıkar aga.
Evet, kurbanımızı aldık.
Tamam. <laughs>
Bunun nakliyatını nasıl yapacağız?
Şimdi halledeceğiz. Hepsini halledeceğiz. Şimdi nakliyatı da biz yapıyoruz, biliyor musunuz?
Siz kamyonette gelmişsiniz zaten.
Yani düşün. Onu da biz yapıyoruz. Kamyonet ona da gerek yok.
Tam.
Ben direkt veriyorum. Bu benim inisiyatifim. Erdem müsaaden varsa.
O pikaba sığıyor zaten.
Ortağım.
Diye biliyorum.
Ortağım müsaaden varsa. Müsaade. Sığıyor mu lan pick-up'a? Bir dakika bakayım.
Sığıyor ya, ona sığıyor yani. Bir tane sığıyor.
Hakan Bey getirin pick-up'ınızı siz. Hayvanınız bize emanet. Kurbanınız bize emanet. Erdem sok kardeşim onu. Sok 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 sok. Geç geç, ben örteceğim, geç. Geç geç geç. Hop tamam.
Yani çok yavaş gidiyor bende.
Selamünaleyküm.
Aa, aleykümselam, yeni müşteri Erdem ilgilenir misin? Çok acil.
Oğlum bu ne ya?
Ben ilgileniyorum.
Geliyor inek ya.
Efendim hoş geldiniz.
Heh.
Berkay Bey.
Lan lan.
Yok. Nasılsınız efendim?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Lan kaçtı lan, bir tanesi daha kaçtı.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi, sağ olun, siz nasılsınız? Şu hayvanlarımız kaçıyor da bir tutayım şunları izninizle.
Tamamdır, sorun yok.
Erdem. Evet.
Lan.
Erdem gel gel gel.
Heh.
Ares'ciğim, aracı boşaltabilir misin?
Tabii.
Oğlum bende
Evet Hakan Bey eyvah hepsi çıkıyor.
Arkasındaki malzemeleri alabilir misin?
ne biçim ping var ya.
Evet hepsi çıktı şu an. Berkay Bey siz de bize yardım edin. Gelin abi. Esnafız, esnafın hali böyle gariban. Bize bir yardım edin.
Koşun koşun.
Gelin lan buraya. Ama kafanıza sıkacağım şimdi.
Çok
Çek onu da, çek onu da.
Şunu da al Ares'ciğim.
dağılacak yalnız bunları koyarsak. Burası.
Onu da al Ares'ciğim. Bir tane daha var bakın.
Dağılacak, dağılacak.
Al Ares'ciğim.
Evet.
Ben şu tuttuğumu alayım ya. Bu tuttuğum bende.
Sen onu yere bıraksana.
Tamam sen onu götür. Onu mu alacaksın?
Dağılacak çok.
Emin misin?
Aynen dursun bu bende.
Çok mu beğendiniz?
Heh, yere bırak, onu da yere bırak.
Beğendim.
Emin misiniz?
Boynuzları falan kilosu
Peki yani Erdem kardeşim bir bakar mısınız Berkay Bey'e?
Evet.
Erdem Bey.
Nerede? Heh, dur.
Erdem Bey bir bakar mısınız? Berkay Bey'le bir pazarlığa girişin. Bu söz de sizin olsun kardeşim. Yükleyebildiniz mi iğneyi? Jessica Bey.
Yükledik Okan Bey.
Vallahi bu diğerine göre biraz daha ağır. O yüzden bunu
Önce
İneğimizi
Biz yükledik o kadar.
şöyle diyelim.
kesmeye gidiyoruz.
Şöyle diyelim.
Size hayırlı bayramlar.
21 bin liraya veririz.
Öncelikle teşekkür ederiz bizi tercih ettiğiniz için Ares ve Jessica Bey. Hayırlı uğurlu olsun. Allah kabul etsin ibadetinizi.
19.000 yapalım.
Hakan Bey'in aldığı bayağı
Teşekkürler.
Evet. Şimdi evet.
kilosu ona göre bunun daha fazla yani bu daha ağır.
Evet Berkay Bey siz de buyurun gelin. Buyurun gelin hayvanınızla. Erdem hayvanını sen tut da Berkay Bey'e yük olmasın. Sen tut. Berkay Bey aynen.
Bırak sen.
Şimdi öncelikle
Bırak sen yine.
Tamam, motoru kapattım. Sıkıntı yok. Berkay Bey şöyle buyurun gelin. Şimdi Jessica Bey'i aldılar. Memnunlar. Onlarla anlaştık. Onları bir yolcu edelim. Hemen sizle ilgilenelim. Jessica Bey, Ares Bey, çok teşekkür ederiz bizi tercih ettiğiniz için. Hayırlı uğurlu olsun. Allah ibadetinizi kabul etsin. Çok sağ olun. Yine bekleriz.
Teşekkürler. Teşekkürler. Sizi tavsiye
Evet.
Teşekkürler.
edeceğim herkese. Teşekkürler.
Kanalımızdan bizi takip etmeyi unutmayın. Takibe devam.
Hakan Bey.
Devam ediyoruz Okan Bey.
Hakan Bey.
Evet, buyurun Erdem Bey.
Kavurmaları güzel gömün.
Kavurma. <laughs>
Kavurmaları diyorum güzel gömün.
Ben bonfile kısmını seviyorum Erdem Bey. Öyle yağlı kısmını yemiyorum.
Evet. Evet.
Oo güzel güzel. Onu bir de ateşte yapın tamam.
Efendim size iyi yolculuklar diliyoruz. Sağ salim. Lütfen hız yapmayın. Burada hız yapmayın. Araya da bir kamu spotu. Sıkıştırmayın. Sakin sakin sürün. Acele etmeyin. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Teşekkürler.
Evet.
Okan Bey.
Berkay Bey, siz emin misiniz bu kurbanlıktan? Tabii
İyi kilosunda falan.
El freni açık kalmış galiba.
şunu söyleyeyim.
Onu şey yaptım.
Öncelikle şunu söyleyeyim Berkay Bey. Bu en hemen ben defterimden bir bakıyorum.
Tabii.
Şöyle bakıyorum defterimden. Evet.
Hakan Bey inip tekrar yürüyün bence. El freni açık kalmış.
Şimdi Berkay Bey.
El freni açık kalmış, evet.
Evet, F, F'den çalışıyor oğlum, F. Berkay Bey şimdi şöyle söyleyeyim. Bu az önceki kurban sattığımız müşterilerimizden daha ağır kilolu bir hayvan. O kaç tondu lan nereden? Unuttum tonunu. Bir dakika ben çözeceğim.
Gitmiyor.
Sakin. Tamam, çözdüm.
Heh.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Şu Jessica ve Ares Bey'e sattığımız kaç tondu hayvan? Oğlum hayvanı tutun lan. Ne yapıyorsunuz?
6 ton falandı galiba.
6 ton ne oğlum? 6 ton diyelim, tamam. 6 ton diyelim. Şimdi şöyle Berkay Bey.
6 ton mu? O kadar der mi lan?
Berkay Bey. Buyurun gelin.
Evet.
Şimdi bu hayvanımız 9 ton. Öyle söyleyeyim. Yani açık ve net konuşmayı severim. Erdem senin için de uygunsa kardeşim ben buna açık ve net tek fiyat 25 bin lira. Daha aşağı olmaz.
25 mi? Ben 21 dedim buna ya. Şimdi 21'e söyledim o kadar.
21 mi?
Ha 21 dedim.
Sen öldürmüşsün be. Bak şimdi Gökbörü'nün ağzından çıkmış, size 21 olur. Yapacak bir şey yok.
Tamamdır. 20 bine alayım ben bunu.
Ama pazarlıksız.
Anlaştık.
Yani pazar.
21'e anlaştık o zaman. Buyurun efendim ipini.
Peki.
Gelin. Buyurun tutun. Kendisi uysaldır. Buyurun. Bu da bizim kar beyazımız. Hayırlı uğurlu olsun. Allah ibadetinizi kabul etsin Berkay Bey.
Amin amin.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İnşallah bizden memnun kalırsınız.
Aracınız var mı?
Aracınız var mıydı?
Bu aracı sığmaz mı?
Evet.
Var ama sığmayabilir ona ya.
Öyle mi? Erdem bizim kamyoneti getir. Arkadaşımıza yardımcı olalım.
Dur ben getiriyorum.
Evet. UTV ile gelmiş kendisi. Abi UTV ile geldiği için.
Ben de şu köyün ilerisindeyim. Sonundayım. Diğer tarafında.
Öyle mi? Yan tarafta ya oradaki bizim Himmet abiydi ya.
Aynen.
Orayı satmış mı Himmet abi ya? Siz mi aldınız?
Sattı sattı.
Kaçtan aldınız Himmet abiden o çiftliği?
Biraz pahalıya verdi kendisi.
Öyle mi ya? Ne kadara verdi? Sorma sayıp.
Yaşlandığı için dedi bana, ben
Ne kadara verdi?
Çok ucuzdur zaten o ya.
de sana 10-15 milyona veriyorum dedi.
Çok demiş ya. Himmet abi dolandırmış sizi ya açıkçası yani.
Sorun yok.
Hayırlı olsun. Sorun yok, para bol diyorsunuz. Sıkıntı yok madem öyle işte böyle yani. Ne diyebilirim bilmiyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun Berkay Bey.
Sağ olun, sağ olun.
Evet. Hizmette sınır yok. Buyurun. Ben şöyle bırakın, salın bana. Bana salın. Bana salın.
Salıyorum hemen.
Evet. Hemen alayım. Hemen alayım.
Aman kaçmasın, dikkat edin.
Siz merak etmeyin. Merak etmeyin efendim.
Yükle usta.
Oğlum. Heh. Evet. Hayırlı.
Kapıları kapat da kaçmasın.
Hayırlı olsun. Evet. UTV ile bizi takip edebilirsiniz. Buyurun UTV'ye binin siz.
Tamamdır.
Bizi takip edin. Yan çiftlik dediniz değil mi? Hemen şöyle yan çiftliği yerden bırakıp gelelim. Erdem işaret atıyorum. Yan çiftliğimize bırakalım da ne tarafta Erdem?
Tamamdır.
Şuraydı herhalde.
Yani çık biliyorum ben biliyorum.
Şura. İşaret attım bak, işaret attım.
Biliyorum ben biliyorum. Himmet abinin yerini biliyorum ben.
Tamam. Arkadaş da takip ede dursun.
Ay, çok, çok hızlı gidiyor bu.
Yavaş. Aynen yavaş. Bayağı hızlı gidiyor.
Geride kaldı.
Aşağıdan direkt sallanın Berkay Bey. Berkay Bey geliyor. Hoş geliyor. Bizi takip edin. Ağır ağır git Erdem. Hiç basma. Berkay Bey yetişsin bize. Yavaş. Berkay Bey bizi görüyor musunuz?
Berkay Bey de 5'te gidiyor herhalde.
<laughs> Berkay Bey duyuyor musunuz bizi?
Duyuyorum.
Berkay sağa dönün. Sağ sağ sağ, tam sağ. Heh.
Allah, yol kayboldu.
Sağa dönün. Sağ dönün. Sağ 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 aynen.
Geldim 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 geldim.
Sağ sağ. Tamam. Evet Berkay Bey. Ağır ağır. Erdem ağır ağır gidelim. Berkay Bey sıkıntı çekmesin. Evet baksana UTV'si biraz bozuk herhalde. Evet, olsun. Tabii yokluk.
Bozuk bozuk.
Sıkıntı yok.
Tekerleri bozuk. Bir sağa bir sola gidiyor.
Bize kamyonet yok muydu ya?
Bir sağ bir sol. Yavaş yavaş, çok yavaş Erdem Bey, biraz daha yavaş. Erdem Bey. Yavaş Erdem Bey.
28'e gidiyor. 30'da gidiyor şu an.
Tamam, adam 3 ile geliyor Erdem Bey, o yüzden diyorum.
Koşsak daha hızlı giderdi herhalde.
Evet ayı var, dikkatli olun. Ayı var aman.
Berkay Bey koşarak için daha hızlı giderdi.
Berkay Bey şunun bilgilendirmesini yapayım. Gördüğünüz az önce ayılar dolaşıyor. Dikkatli olun. Yani burada siz saldırıya uğrayabilirsiniz. Biz ayı gördük. Bilginiz olsun Berkay Bey.
Sorun yok. Ben geliyorum, siz gidin.
Peki. Buradan çiftliğe gelin. Sizin çiftliğinize şu an varmak üzereyiz. Erdem Bey yolu kullanın.
Tamamdır.
Yolu kullanın. Daha bayır gitmeyin lütfen. Kurbanlık taşıyoruz Erdem Bey. Lütfen. Evet. Himmet abi demek satmış çiftliği. İyi olmuş. Berkay Bey'i ben beğendim.
Satma.
Tamam yavaş. Erdem Bey ne yapıyorsun tarlaya dalıp? Daha rahat. Erdem Bey yani adam ekin ekmemiş mi?
Daha ekinememiş ya.
Tamam sıkıntı yok. Evet biz indirelim şöyle hayvanını.
Himmet abi burada.
İndirin siz onu.
Yavaş yavaş yavaş.
Arada bir.
Öyle dur. Öylece dur Erdem Bey. Erdemciğim dur öyle. Şöyle hayvancağızı çekelim. Aha geldi. Evet. Gel bakayım.
Aa, Himmet abi burada hala.
Yok Himmet abi. Himmet abi ziyarete gelmiş sanırım. Berkay Bey.
He.
Aa, gelmiş mi? Aramadı beni ama.
Aramadı mı? Şöyle bir çıkalım şöyle.
Yok, hiç aramadı.
Himmet abi. Selamünaleyküm. Kurban Bayramı mübarek olsun. Ne yapıyorsun ya? Kurbanlık aldı da şey aynen. Kurbanlık aldı bize Berkay Bey.
Evet evet. Onun kurbanlığı. Satıyoruz yani, bilginiz olsun. Haberiniz olsun. Bekleriz. Öteki çiftlik aynen ötedeyiz, ötede. Evet ötede. Berkay Bey nerede kaldınız?
Siz hayvanı koyun, ben geliyorum hemen. Bir bakkala kadar uğradım.
Hayvanı bakkala mı uğradınız peki? Hoş geldiniz.
Geldim geldim.
Şurada sizi görür gibi oldum, evet. Hoş geldiniz Berkay Bey. Efendim ben böyle bırakıyorum.
Buldum.
Şeyinizi, hayvanınızı hemen bağlayayım.
Bırakın. Bağlayın siz oraya.
Erdem tahtayla şuraya koy da geçemesin. Odun modun koy da geçemesin hayvancağız. Koy kardeşim. Aynen. Ben şöyle buraya bırakacağım. Himmet abi size çay içmeye gelmiş bu arada Berkay Bey. Görüyorsunuz Himmet abimizi.
Mehmet abiyle konuştum ya demin.
Öyle mi? Erdem Bey. Erdem Bey şey yapalım.
Evet.
Berkay Bey'e bir fatura kesin de fiş kesin. Size zahmet.
Keselim abi.
Böyle.
Yanımda post vardı dur.
Tamam kesin. Ah. Jessica Bey ile Ares Bey geldi.
Bunlar kim ya?
Ödemeyi nasıl yapmayı düşünüyorsun?
Selamünaleyküm.
Aa aleykümselam.
Kredi
<laughs> Aleykümselam, hoş geldiniz.
Kartla mı yoksa
Biraz önce nakliyat yapmıştık, hatırladınız mı Okan Bey?
Evet evet tabii ki de, tabii ki de Jessica Bey.
Okan
Sizden çok memnun kaldım. Bir çayınızı içmeye geleyim dedim.
Ya çok iyi yaptınız. Buraya geldiğimizi nereden öğrendiniz?
Kartla çaya bakayım.
Bura Berkay Bey'in çiftliği.
Berkay Bey bizim uzaktan bir akrabamız oluyor.
Öyle mi? Haber at.
Ondan öğrendik, evet. Haber aldık.
Bak bak. Ya Berkay Bey bizi o zaman bir misafir edin ya. Bir çay içelim ya Berkay Bey.
Bir çaya bakayım evde var mı?
Vardır canım vardır.
Yoksa
Yoksa bir koşu alıp geliriz ya.
vardır ya, kahve de içeriz fark etmiyor.
Olur olur. Evet arkadaşlar, Berkay Bey sağ olsun bizi ağırladı. Berkay Bey çok teşekkür ediyoruz size.
bir şey değil. Sağ olun.
Siz de sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Hakan Bey de sağ olsun. Jessica Bey bizi buldu. Acil bir işi çıktı herhalde Ares Bey'in. O gitmek zorunda kaldı. Acil bir durum oldu.
Onu ailesinden birileri çağırdı.
Evet hemen gitmek zorunda kalmış. Evet kurbanlıklarınız tekrardan hayırlı olsun Jessica Bey ve Berkay Bey.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Allah kabul etsin. Evet arkadaşlar hepinizi Kızılpınar Köyü'ne, Kızılpınar Çiftliği'ne bekliyoruz. Erdem kardeşim güzel ticaret oldu, biz de ticaretimizi yaptık.
Aynen. İyi, iyi para kırdık.
İyi para kırdık. Güzel oldu, güzel oldu.
İyi para.
Sonuçta güzel bir hayra vesile olmuş olduk. Evet arkadaşlar şaka bir yana çok güzel oldu tabii, rol bir yana. Hakan, Berkay hepinize çok teşekkür ederim. Erdem çok sağ olun abi.
Rica ederim kanka.
Rica ederiz.
Rica ederiz.
Eyvallah.
Teşekkürler.
Eyvallah kardeşler. Buradan Ares'e de selam olsun, Bartu'ya. Ve aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Pagu çok emek verdi bu videonun çekilmesi için. Onu buradaki ekip biliyor. Buradan da ona selamlar olsun. Alpagu'ya da ekibimizden. Evet çok teşekkür ederiz dostlar izlediğiniz için. Hepinize tekrardan hayırlı bayramlar diliyoruz. Allah ibadetlerinizi kabul etsin. İnşallah nice bayramlarda ailenizle, sevdiklerinizle beraber ulaşır, görürsünüz diyelim. Evet videomuza destek olabilirsiniz. Videomuzu beğenebilir, kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın. Ne yapıyorsunuz oğlum?
Tamam.
<laughs>